Haber Global ekranlarına hoş geldiniz. Ben Figen Koçak. Günün en sıcak başlıklarını değerlendireceğiz. İlk olarak Terörsüz Türkiye hedefi kapsamında M H P lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamaları var. P K K terör örgütü şartsız silah bırakmalıdır dedi Bahçeli ve çağrının sadece P K K'ya değil Y P G'yi de kapsadığı açıklaması da Sırrı Süreyya Önder'den geldi. Tabii bu açıklamalarının akabininde de akıllara gelen soru, terörsüz Türkiye'de ikinci aşamaya ne zaman geçileceği oldu. Bu konuyu konuşacağız ilk olarak. Ardından Suriye'deki hareketlilik devam ediyor tabii. Lazkiye ilinde altı Mart'ta devrik Esad rejiminden kalma unsurlar Lazkiye'de on beş güvenlik görevlisini öldürdü ve birçok sivili de hedef aldı. Ahmet Eşşara'dan silahları bırakın ve teslim olun çağrısı gelirken Suriye'deki iç karışıklığın arka planında yer alan İran ve İsrail'de Suriye'de İran ve İsrail'in de Suriye'de ne istediğini detaylı bir şekilde konuşacağız. Tüm bu sıcak gelişmelerin yanı sıra A B D ve İran arasındaki gerilim de tırmanmaya devam ediyor. Trump, İran asla nükleer silaha sahip olmamalı derken İran net bir şekilde nükleer tesislerimiz çok iyi korunuyor, yok edilemez açıklamasını yaptı. Tüm bu konuları konuşacağız konuklarımızla beraber elbette ki. Haber Global İstihbarat Şefi Mücahit Topçu bizlerle birlikte. Mücahit hoş geldin.
Hoş bulduk Figen.
Ve gazeteci Güngör Yavuz Aslan. Güngör Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.